Beraber yaşıyoruz. sekiz senede Bandırma'nın elinden giden, Bandırma'nın e, özellikle sizlerin kaynaklarından giden e, paralar, devletin sizlerin adına kişi başına yatırdığı gelirden, İller Bankası'ndan kesilen, Baski'den kesilen, işte bunun yanında e, haller olsun, otogarlar olsun, e, Baski su gelirleri olsun, birçok kaynak büyükşehire gidiyor ama geçen sekiz senede baktığımızda elimizde hiçbir şey yok. sekiz senedir Bandırma Belediyesi'ndeyiz. Geçmiş dönem belediye başkanımız Dursun Mirza beş sene, bu sene ben üç sene büyükşehir yasasıyla yönetiliyoruz. Ama Büyükşehir'in sekiz senedir Bandırma'nın en temel problemi olan bir bölü beş binlikleri çözmemesiyle beraber bunun yanında Bandırma'ya çivi çakmadığını da hepimiz zaten gayet iyi biliyoruz. Gayet iyi gözlemliyoruz. Bugün Bandırma'nın bir bölü beş binlik nüfus planlamasının ve sanayi planlamasının olduğu bölgelerde birçok arsası olmasına rağmen kendi arsalarına bir bölü beş binlik planları yapıp bir anda bunu konut ihtiyacı, işte turizm ihtiyacı, işte vesaire ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla kendi arazileri üzerinde böyle bir alan yaratmaya çalışıyorlar. Halbuki Bandırma Belediyesi'nin Bandırma Belediyesi'nin nüfus planlamasının ve sanayinin olabileceği bir bölü beş binlik planlarda dönümlerce, yüzlerce dönüm arsasının olmasına rağmen bunu kendi yerlerinde burada yapıyorlar ve bunu yaparken de şu mantığı güdüyorlar, şunu söylüyorlar. Diyorlar ki işte üniversite geliyor öğrencilere. Öğrenciler burada kalabilir mi? Sizi takdirinize sunuyorum. Böyle yeşil, böyle doğa, böyle güzel deniz manzarasının olduğu yerde e, alt gelir grubu, emekli grubu kalabilir mi? Kalamaz. Sizlerin de takdirine sunuyorum. Yani burada e, ki anlayış çok farklı bir anlayış. Ben yaptım olduğu zihniyetinden Bandırma'da bu zihniyet olmaz. Burası farklı bir coğrafya. Kültürüne, tarihine, e, sporuna, sanatına, aydın kesimlerin, kişilerin yaşadığı bir coğrafya. Bugün bakıyorsunuz arkamızda ordudan kalan, askeri alandan kalan onlarca büyük yeşillik, ağaçlık, tarihi binaların olduğu bir bölge. Bu bölgenin planlamasını yapılırken bu kentin dinamiklerinin, bu kentin dinamiklerinin bir araya gelip kentin ihtiyaçlarının karşılanması noktasında yapılması gerekirken yaptım oldu mantığına e, karşıyız. Arıtma yaptık diyorlar. Hep beraber konuşalım arıtma işini. Bugün tabii orada e, Büyükşehir Meclisi'nin aslında e, konuşulacak noktalarda ama orada çok ciddi şekilde bizim sözümüz kesiliyor. Yani bir demokrasi ayıbı yaşanıyor. Ben söz isterken oylama yapılıyor. Oylamadan sonra ben söz alıyorum. Yani gerçekten ben şimdiye kadar sekiz senedir Büyükşehir Meclisi'ne gelip gidiyorsak ben ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Gerçekten Büyükşehir'e, Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na yakışmayan da Konuşmalar oldu, konuşmalar oldu. Herkesin farklı yoğurt yiyişi vardır. Kimileri belediye olarak senden bir şey ister. Ben belediye olarak istemem çünkü belediyemin kaynakları, belediyemin yönetim yönetim şekli daha farklıdır. Bir şey istemem. Kimisi festival için para ister, ben istemem. Kimisi asfalt ister, ben istemem ki asfaltları benden alıyorlar. Yani bugün Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin Güney Marmara'da dökmüş olduğu asfaltları, Erdek'e dökmüş olduğu asfaltları benim yeni almış olduğum, yani iki bin yirmi senesinde almış olduğum asfalt tesisinden alıp Erdek'e götürüyorlar. Yani bugün baktığın zaman kimin kime ihtiyacı olduğunu veyahut da kimin kimden istediği de daha iyi noktada e, anlaşılır, anlaşılır diye düşünüyorum. Evet, arıtmaya gelirsek, evet arıtma yapıyorlar. Evet arıtma yapıyorlar. Bandırma, Marmara Denizi, müsilaj gerçekten sıkıntılı. Denizimizi hepimiz korumak zorundayız. Ama bir şeyi unutuyorlar. Teşekkür etmeyi unutuyorlar. Bugün arıtmanın başlangıcından sonuna kadar gelinen bir nokta var. Ben o noktanın da içindeydim. Kendileri bilmiyorum o zaman o siyasetin içinde miydi, değil miydi veyahut da bu işleri yapıyor muydu bilmiyorum ama Halil Ünlü döneminde başlayan, Cemal Öztaylan'da devam eden, Sedat Pekel döneminde de devam eden, daha sonra Büyükşehir Yasası'yla Dursun Mirza ve Edip Uğur döneminde devam eden bir arıtmadan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani yerinin tespiti, planların yapılması, altyapısının organizasyonunun yapılması, bunların hepsi yirmi senelik bir organizasyon. Bugün ben yapıyorum demek o insanlara, özellikle şu anda mezarı başın, mezarlığında olan insanlara haksızlık yapılıyor. Teşekkür etmesini de bilmek lazım bu işlerde. Yani bugün yapılan o e, arıtma Avrupa Birliği fonunda yapılmış. Sedat Pekel döneminde e, o dönemin meclis üyesi Yalçın Cömert, ben, birçok meclis üyesi arkadaşlarımızın bakanlığa gidip de otuz yedinci sıradan ön sıralara çekmek için bakanlıkta mücadele etmiş gruplar var. Bunun planlamasını yapan, başlatan belediye başkanları var. Planlamadan sonra belli bir noktaya taşıyan büyükşehir belediye başkanları, ilçe belediye başkanları var. Kimsenin hakkının yenmesini de ben burada istemiyorum. Altyapı güzel bir şey, yapılması gerekir. Devlette devamlılık esası vardır ama hak edenin de hakkının da verilmesi gerekiyor. Bugün sekiz sene geçti. Baktığın zaman Bandırma'da büyükşehirin şunu yaptı diyebileceğiniz bir şey varsa bir şey diyemiyorum. Ama aradan sekiz sene geçmesine rağmen Bandırma'nın kaynakları, milyonları başka tarafa giderken Bandırma bundan hiçbir şekilde faydalanamadı. İnşallah bu olayı da bu olayı da biz büyüteceğiz. Şimdi biz bunun hukuken takipçisiyiz. İşte meclisten geçti. Bunun askı süreleri var, itiraz süreleri var. Biz bunların hepsinin takipçisiyiz. Kültür varlıkları, tabiat koruma var, izinler var, kurum görüşleri var. İşte arkamızda tescilli yapılar var. O tescilli yapıdan dolayı tescilli parsel durumu var. Hepsini takip edeceğiz.
Bandırmalı vatandaşlarımızın, Bandırmalı hemşerilerimizin e, hiçbir şekilde e, hakkını başkalarına gasp ettirmeden, hakkını başkalarına aldırtmadan biz burada bütün mücadelemizi kanımızın son damlasına kadar e, vereceğiz diyorum. Ben öncelikle burada olan tüm herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten e, teşekkür ediyorum.
Biz de arkandayız.
E, bu zamanda sıkıntılı ve daha da büyüteceğiz bu organizasyonları.
Biz de her zaman arkandayız.
Daha da kalabalık bir şekilde burada olup buradan her yere de sesimizi duyuracağız diyorum. Ben tekrardan hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun.